Kemi linjën ajrore të Turqisë, Turkish Airlines.
Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın Oliver Varhelyi ile basın toplantısına Türk Hava Yolları'na ait uçağın geçişi damga vurdu. Avrupa Birliği yetkilisi Oliver Varhelyi'yi Tiran Uluslararası Havaalanı'nda Arnavutluk Başbakanı Edi Rama karşıladı.
Asnjë pengesë për të gjithë ata që
İkilinin ortak basın açıklaması sırasında Türk Hava Yolları'na ait yolcu uçağı pistte ilerlemeye başladı. Varhelyi ve Rama basın toplantısına devam edebilmek için uçağın geçişini beklemek zorunda kaldı. İki lider Türk Hava Yolları'nın ismini tekrarlayarak gülümsedi.
Kërkojmë ndjesë, të presim pak, kemi linjën ajrore të Turqisë, Turkish Airlines.
Ortak basın toplantısına bir süre ara verdi. Yerel televizyon kanallarında canlı olarak yayınlanan görüntüler kısa süre içinde sosyal medyada birçok kez paylaşıldı. Balkanlara yönelik Türk dış politikası bundan daha iyi gösterilemezdi yorumları yapıldı.